Kapsamıyor, yansıtmıyor. Sadece ısınmıyoruz.
İstanbul Teknik Üniversitesi Afet Yönetim Merkezi ve Meteoroloji Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Miktat Kadıoğlu, Adıyaman Belediyesi, Adıyaman Üniversitesi ve Mimar ve Mühendisler Grubu Adıyaman Şubesi tarafından yer hareketlendirmeden sen hareketlen sloganıyla gerçekleştirilecek olan Deprem ve İklim Konferansı'na konuşmacı olarak katılmak için Adıyaman'a geliyor.
Değil. Küresel iklim değişikliği. Bu iklim değişikliği içinde çok sıcak günler var, çok soğuk günler var.
Riskli deprem bölgesinde yer alan Adıyaman'da gerçekleştirilecek olan bu önlem konferans hakkında bilgi veren yetkililer, 22 Ekim Cumartesi günü saat 13'te Adıyaman Üniversitesi Rektörlük Konferans Salonu'nda gerçekleştirilecek olan konferansa tüm ilgilileri davet etti.
Trend aslında böyle. Bazı yıllar çok sıcak, bazı yıllar
Mimar ve Mühendisler Grubu Genel Başkanı Bülent Şen ile birbirinden önemli bilim insanlarının da katıldığı göstermesi beklenen programda Adıyaman Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Senem Tekin de Adıyaman ili için deprem tehlike ve risk değerlendirmesi konusunda bilgiler sunacak.
yıl bir önceki yıldan daha sıcak, daha sıcak, daha sıcak oluyor. Arada bir soğuk olan olabilir. Biz şimdi şeye bakıyoruz. Genel trende ve dünyanın geneline bakıyoruz.